Herkese selamlar sevgiler dostlarım. Kanalımıza hoş geldiniz öncelikle. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bootcamp'e atladım. Verdi A K'yi. Şu birincisi olsun. İkisi A... Aha, ne yapıyorsunuz lan burada? Gel gel gel. Şu ikincisi var, kalabalık. Üçüncüsü. Yalan mı bıraktım seni, öldü diye bıraktım adamı. Lan yine öldü diye bıraktım. Gel. Gel buraya. Ya sen çok oldun. Birkaç tane vurayım da ha. Arkadaşlar bir merhaba çekemedim. <laughs> Herkese öncelikle merhaba. Redmi Note sekiz Pro'ya bootcamp'e atladık da hala kalabalık. Etraf bayağı kalabalık. Şu an kasma donma yok gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama kalabalığa doğru gidiyoruz. Şu da beşincisi. Bu arada arkadaşlar e, like'lar çok düşük kalıyor izlenmeye göre. Ama size güveniyorum. Hadi be, bu videoda şöyle güzel bir like yapıştırın da. Dediğim gibi size üstüne bastıra bastıra söylüyorum. Bakın size güveniyorum. Videoyu beğenseniz çok tatlı olur. Önümde adam var bu arada. Şunu şöyle yapsam nasıl olur? Lan nereye kaçtı? Bir dakika. Redmi Note sekiz Pro almayı önerir misin diye sorarsanız arkadaşlar, az sonra söyleyeceğim çünkü önümde adam var. üç pusuyor ya. <laughs> Arkadaşlar adam üç pusuyorsa biraz farklı açılar denemeye çalışın. Adam kabak gibi ortada kalıyor vallahi. Güzel. Her yerde ayak sesi var. Hepsini alacağız. Şimdi önce şuraya bakalım. Bu içeri girdi. Hangarda biri var. Aha dışarı çıktı. Bunu aldık. Şu bu tarafta var. Bunu da aldık. Hemen gidelim, bir arkadaşı daha var. Ne denesek bunlara? Şuraya bir sis atıp bomba sanarlar mı acaba? Sanmadılar. Olsun. Kendilerini güvende hissediyorlar ama geliyorum. Sisin içinde bir tane vurmamız yok mu? Lan vurdum. Şunu bir alalım dedik. Bunu da havada avladık. Çok güzel. Oğlum sizin işiniz ne lan bootcamp'te? Siz gidin Miramar'da en köşeye atlayın.
Bak bak bak. Orada bir kişi gördüm. Kendine yuva yapmış oraya. Bir kişi gelsin de alayım diye. Ama hayallerin suya düşecek şimdi. Biraz sıcak olabilir kanka. Aynen, biraz yakacak seni. <laughs> Dede mi? Bu bootcamp'te çok dede isimli adamları öldürdüm ben. Allah Allah. Beleşleş. Şu ikincisi, hemen koşacağım. Onun arkadaşı daha var büyük ihtimal. İki kişi onlar. Geldim geldim. Buraya kadar izlediysen reis seni çok seviyorum, adamsın. Zaten videoyu da beğenmişsindir diye düşünüyorum. Buraya kadar izlediysen. Teşekkür ederim bu arada sana. Bunu da senin için alacağım. Bunlar bu kadar arkadaşlar işte. Çok açık veriyorlar her zaman. Üstümde bir iki kişi var arkadaşlar. Gelin gelin. Lan oğlum ya da gelmeyin. Gelmeyin bir dakika, yavaş gelin. Şuraya bir molotof atalım, gelemesinler. Bunlar sağlam oyuncuya benziyor bu arada. Hiç ayrı gezmiyorlar gibi. Ama daha sağlam oyuncu görmemişler. Şu an ses kasmak çok önemli. Arkada mı tam? Bir dakika, bu atlayacak galiba aşağı. Aşağıda. Tamam abi tamam. Güzeldi arkadaşlar. Adamın son adamın farkındaysanız çıkış yönüne doğru drop shot attım. Yani bu zaten yapılması gerekendi. Güzel oldu. Ne yapıyor burada? Tarla faresi. on sekiz leş olmuş. Hiç farkında değiliz. Arkadaşlar bootcamp'te bir tane adam var. Bu adamı e, çıkarmayacağız. Çünkü alana doğru gelmeye çalışacaktır. Şuraya geçeceğim. Hazırlayacağım kendimi. Hiç de yormayacağım. Adam kendi kendi kendine gelecek bana. Bak geliyor. Gel gel. Gel.
Güzel. <laughs> Daha, daha demin adam hoplayıp zıplıyordu. Şimdi lobiye hop diye gitti. Şurada da bir bay bay kanka. Lobide görüşmek üzere. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Redmi Note sekiz Pro kasmadan çıktık. Önümde de adam var. Ona geldim zaten buraya. Daha demin ses vardı. Ona bir bomba denemesi yaptım. Tutmadı ama orada olması lazım ya. Veya yatıyor. Bak ben yatanları severim. Yatanlar ben çok güzel buluyorum onları. Çözemedim adamı. Neredesin? Orada değil mi acaba? Çok güzel gördüm ben. Ben gerçekten Şahin gibi gözlerim var mübarek ya. Ve son iki adam yirmi leş. Büyük ihtimal yirmi iki leşe bitirdik oyunu. Buraya kadar izlediysen yani ne derler? Kralsın ya, ne diyeyim o kanka. Adamsın. Videoyu da beğenmişsindir diye düşünüyorum videoyu. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Şimdi bunlar nerede? Onu ha gördüm. Tamam, arkadaşı da var. Hiç uğraştırmayacaklar bizi. Arkadaşını da çağır gelsin. Bitirelim şu oyunu ya. Tavalayalım hatta. Fırlata da alalım. Çıkar kafanı. Çıkar kafanı, çıkar çıkar. Kafana tava yiyeceksin. Al, çıkar kafanı. Hmm. Şu sisi bomba sanar mı acaba? Sandı. Ve yat aşağı.